Merhaba arkadaşlar, merhaba Fatih Hocam.
Merhabalar Havva Hocam.
Hocam bazı arkadaşlarımız 5+1 ek ders ücretinin yatmadığını söylüyor. Bu emeklilerde mi kaldırıldı yoksa tamamen mi kaldırıldı? Bu konuda biraz bilgi verir misiniz bizlere?
Tamam. Havva Hocam, bizim YouTube'daki yorumlara baktığımızda bu Nisan ayı için yapılan ödemelerde ücrette biraz düşme olduğu söyleniyor. Bu ücretteki düşmenin sebebi de 5 artı 1'ler acaba kaldırılmadı mı? Öyle bir durum mu var? Hani böyle bir dedikodu ortaya çıkınca herkes merak ediyor. Onunla alakalı biraz detaylı bilgi verelim. Arkadaşlar şimdi 5 artı 1 ile alakalı bazı muallak durumlar vardı. Burada bazı ifadeler geçiyor. Resmi bir görevi bulunmayanlara ifadesi var orada. Resmi görevi bulunmayanlar ifadesi usta öğreticilere sadece verilecek. İşte kadrolu öğretmenlere 5 artı 1 verilmeyecek manasına gelmekte aslında. Fakat şimdi 5 emeklilerin de bu durumda acaba resmi bir görevi var mı yok mu konusu muallak bir durum. Onunla alakalı bir görüş yazısı var. Şimdi o görüş yazısını ekrana paylaştırayım. Sonra da onun üzerinde konuşalım. Şu an ekrana geldi mi acaba?
Evet hocam, şu anda ekranda.
Değerli arkadaşlar, şimdi buradaki yazıda görüldüğü üzere bir görüş sorulmuş bakanlığımıza. Bakanlığımıza denmiş ki ek ders saatlerine ilişkin, hani yönetici ve öğretmenlerin ek ders saatlerine ilişkin 9. madde kapsamında ek ders ücreti karşına görev verilen emeklere fiilen okuttukları 5 saat ders için 1 saat eğitim öğretime destek görevi verilip verilmeyeceği hususunda görüş talep edilmiştir diyor. Görüş talep edildiği için de bakanlık da inceliyor, mütalaa ediyor ve şöyle bir son paragrafta cümleyle bize açıklama yapıyor. Bu kapsamda yukarıda yer verilen mevzuat hükümlerinin incelenmesinden de anlaşılacağı üzere 5886 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararı ile yapılan düzenlemenin resmi görevi bulunmayanları kapsadığı ve değerlendirilmekte ve emeklilerin bu düzenlemeden yararlanamayacakları mütalaa edilmektedir diyor. Şimdi Havva Hocam, bu kanun maddesi nerededir? Nasıl açıklanmıştır? Ondan bahsedelim, detaylı bilgimiz olsun. Arkadaşlar, o yazıda geçen, hani şurada kapattım ama bir kere daha açayım. O yazıda geçen yönetici ve öğretmenlerin ders ve ek ders saatlerine ilişkin karar dediği, 9. madde dediği yazıyı internette arayıp bulabilirsiniz. Nasıl bir şey o? Hemen şöyle gösterelim. Öğretmen ve yöneticilerin ek ders diye arattırdım ben. Şimdi ekrana gelmiştir muhtemelen. Ben şuradaki
Evet, geliyor şu anda.
PDF dosyasına ulaştım. Bu PDF dosyasına bakın, dikkat ederseniz 9. maddede şöyle söylüyor. Öğretmen sayısının yetersiz olma halinde işte şu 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 ünvanlar çalışacaktır falan filan. Sonra aşağı doğru geliyor. İşte resmi görevi bulunanlara haftada 10 saate, resmi görevi bulunmayanlara haftada 40 saate kadar diye bahsediyor.
Tabi burada bir de emeklilere 30 saat diye bir ibare var aşağıda. Onu geçtim. Şimdi geldik işte o Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, yani Temmuz'un 26'sında 2022'de çıkan bu Cumhurbaşkanlığı kararnamesi de şöyle diyor. Bu madde kapsamında ders görevi verilenlerden resmi görevi bulunmayanlara, yani usta öğreticilere, fiilen okuttukları her 5 ders saati için 1 saat daha eğitim öğretime destek karşılığında ayrıca ek ders ücreti ödenir. Şimdi onu bakanlık görüş yazısında şöyle yorumlamış. Emekli dediğin arkadaşımız, emekli dediğimiz kişi, hocamız yani resmi bir görevi var. Resmi bir görevi sonucunda emekli oldu ve yani bir yerden daha ücret alıyor. O ikinci yerden ücret aldığı için burada 5+1'leri alması uygun görülmemiş. Şimdi şöyle bir durum var. 5+1'ler artık emeklilere ödenmiyor ama usta öğreticilere ödenmeye devam ediyor. Bu yazıdan anlayacağımız şey bu.
Bu ay mı oldu sadece hocam bu? Yani Temmuz'dan sonra ilk bu ay oldu.
Yok, Temmuz'dan sonra değil. Hani ya o çıkalı 2022'nin Temmuz'undan beri o yazı vardı da bu görüş yazısının tarihi Mart'ın 23.
Ödememe bu ay.
Yani Nisan ayında artık bu ücretleri 5+1'leri alamamaya başladı arkadaşlarımız.
Tamam hocam. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hocam bir de şöyle bir şey ekleyeyim müsaade ederseniz. Her video biterken ekliyoruz biz bir şey. Şimdi burada konu şu. Emekli arkadaşlar şunu diyebilirler. Niye? Neden? Yani biz de derse planlama hazırlık yapıyoruz. Bize de bu ücret neden ödenemez mi? Bu konudaki işte arkadaşların haklı bence hani görüşleri. Çünkü 5+1'i onların da alabiliyordu. Bir anda bu görüşle beraber alamamaya başladılar. Resmi görevi bitmişti düşünülebilir. Yani bakanlıktaki bir hani analiz yapan, o yorum yapan arkadaş şöyle diyebilirdi. Ya bu arkadaşlar resmi görevi yaptı, bitirdi ve emekli oldu. Artık resmi görevi bulunmamaktadır diye de yorum yapılabilirdi. Bu sefer de ödenebilir kararı çıkabilirdi. Bu gibi maddeler arkadaşlar hani oradaki değerlendiren ciddi personel, tabii alanda uzman personelin değerlendirmeleri ortaya çıkıyor. Biz her videoda dediğimiz gibi eğer bizim özlük haklarımıza emekli ya da emekli olmayana usta öğreticilerimiz özlük haklarına ulaşmasını istiyorsanız buradaki mücadeleyi bu yönde ilerletmemiz gerekiyor. Birlik olmamız gerekiyor. Her videoda dediğim gibi sendika ya da bunun gibi dernek gibi yerlerin altında toplanmamız gerekiyor. İşte benim naçizane yaptığım gibi Havva Hocam'la beraber hazırladığımız bu videolara destek olmanız gerekiyor. Bu kanalların abone sayısının artması gerekiyor. Hep diyoruz işte mesela siyasi program yapıyorlar şu anda. Herkesin izlediği programlar var. Abone sayıları milyonlara ulaşınca onlara artık randevuyla gidiliyor oluyor. Şimdi 3000, 5000, 6000, 10.000 kişilik abone olan kanalların ciddiyetiyle 100.000 abonesi olan kanalların ciddiyeti aynı değil. O yüzden benim Havva Hocam'la oluşturduğum bu kanala ve diğer kanallara varsa Arkadaşlar destek olsunlar, bu çatı altında toplansınlar. Bilgilerimizi burada paylaşalım. Bu kanalları güçlendirelim. Seslerimizi daha yüksek çıkaralım. Herkese teşekkür ediyorum dinlediğiniz ve izlediğiniz için.
Bize teşekkür ederiz hocam. İyi günler, iyi çalışmalar.
Kolay gelsin arkadaşlar. İyi günler, iyi çalışmalar.